Merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle sitemizi tanıtıyoruz. Gereksiz oda nokta com. Bildiğiniz üzere premium çekiliş yaptım. Premium çekilişi beş yüz üye olduğu zaman açıklanacaktır. Şu an yüz doksan dört üye var. Ee, bayağı bir düzenleme yaptım o videoyu çektikten sonra, böyle yetkililer, mod falan zaten yüz konu açınca, hatta bakalım V I P, V I P üç T L, mod yedi T L, admin yirmi T L. Ama kendi emeğinizi yaparsanız ayrı, mesela yüz konu açan mod olabiliyor. Forum rütbelerini öğrenmek için tıkla tıkladığımızda reis on beş mesajda geliyor, silver kırk mesajda geliyor, gold üye altmış mesajda geliyor, deneme moderatör yetmiş mesajda geliyor, moderatör yüz mesajda geliyor. Ee, grafiker ve destek yetkili alımları falan başladı. Skype'den iletişime geçebilirsiniz, Emrecan İmo. Ee, beş yüz üye olduğu zaman premium çekilişi açıklanacaktır, tekrar söyleyeyim. on online var şu an. İyi oldukça mesela şu an premium yaptığımız yere gelelim. Çok gerek şey, ah, şu. Haritalar falan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört tek haritası falan arkadaşımız bizim için yapmış. Çok beğendim. Şimdi gelelim ben, e, videodan sonra neler yaptım. Gördüğünüz gibi şurayı şurayı aldım. Çok güzel bir şey yaptım mesela. Şuradaydı yani, şurada, hmm, şuradaydı. Ben sol ortadaydı, sol tarafa aldım. Böyle güzel bir şey yaptım. E, yetkiler falan, üye profili falan yaptım. Çok güzel oldu, ben çok beğendim. Onu yaptım. Şu an kaç kişi katılmış bakalım bir portaldan. Şu an, e, Minecraft Gavat skinini ala. Bir dakika. Forumlarda ara. Premium. Premium. Heh. Heh. Bak. Çok gereksiz konular var. Bunları bir moderatör alacağım Ömer Çakmak diye. Ha. yüz yirmi altı kişi premium çekilişine katılmış. bin üç yüz doksan kişi görmüş. Ee, onlara teşekkür ediyorum. Mesela burayı gezen Crash Gamers ve ben. on altı, ne bileyim, böyle profil bilgimiz falan var. Yetkiler falan. Öyle. Ee, şu an işte beş yüz üyemiz olduğu zaman üye listesi gördüğünüz gibi daha iki yüz doksan dört. beş yüz olduğumuz zaman buna özel bir açıklama videosu çekeceğim. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sitemize üye olun. Bay bay.